Give it to me like.
Arkadaşlar merhaba. Bugün yine Mustafa abimizle beraberiz. Mustafa abim, canavarı tamamladın herhalde. Son rötuşları yapıyoruz. Mustafa abim az, e, geçen seferki videomuzda önde de iki yüz elli, arkada da iki yüz ellilik bir cihazımız vardı, motorumuz vardı. Şimdi sen bunu arka tarafa bin wattlık motor e, ve bin beş yüz wattlık bir beyin taktırdın.
bin beş yüz.
E, yani motor şu an pikte bin sekiz yüz nominalle bin beş yüz çalışıyor. E, güzel bir motor oldu. Gayet çekişi güzel. Dün biraz test ettim. E, gayet verimli bir şey oldu. Ufak bir motosiklete dönüştü ve çok daha konforlu oldu. Mustafa abim bugün e, frenlerindeki eksikleri gideriyoruz. Bugün buna Shimano fren sistemi takıyoruz. E, dedik bir ufaktan bir video çekelim. Ustam burada, minik ustam. <laughs> Sağ olsun, e, kabiliyetli bir ustamız, yetenekli bir ustamız. Bize eşlik ediyor burada. Mustafa abim, ekstraları biraz sonra bittikten sonra birlikte bir test edip e, bir videonun devamını getirelim o zaman.
Efendim. Evet.
Frenlerini tamamladıktan sonra bu makine zaten elli altmış kilometre hızlara rahatlıkla çıkabiliyor. Frenlerini de tamamladıktan sonra çok daha güvenli bir şekilde ulaşacak cihaz. O zaman biraz daha detaylı bir videoyu beraber çekelim seninle.
Tamam.
Ee, Mustafa abim, geçen seferkinin üzerinde neler yaptık?
Efendim.
Geçen seferki videoda arka tarafta ve ön tarafta iki yüz elli iki yüz elli motor vardı. Ee, sen şimdi arka tarafa bin beş yüzlük yaptın. Farkları neler oldu abi?
Farkı daha güçlü şimdi şu anda.
Aslında hani arka tarafa bin watt taksak e, ön, yani iki yüz elli ile arası çok fark olmaz ama bin beş yüze çıkarttığımız zaman asıl fark ortaya çıkıyor.
Fark, çok fark.
Hani bin watt olduğu zaman hani iki yüz elli iki yüz elli ile neredeyse aynı güce ulaşıyorsunuz ama bin beş yüze çıkarttığınız zaman ciddi bir fark açılıyor ortada.
İyi fark ediyor.
Yani ciddi fark ediyor. O yüzden bin beş yüz takmak isteyen arkadaşlar bu, bu şekilde oluyor cihazınız. Arka jant bu şekilde, ön jant bu şekilde, ön tarafta iki yüz elli wattlık bir motor var. Ee, bu şekilde bir cihaz oluyor. Abi kaç kilometrede çıkabiliyorsun?
Ee, elli beş altmış.
elli beş altmış kilometre.
Tabii rüzgara da bağlı. Önden rüzgar geldiği zaman elli gidiyor, elli beş gidiyor.
Hmm.
Arkadan rüzgar geldiği zaman altmış altmış ikiye çıkıyor. Yani hafif yokuşta elli beşe, elli yediye, elli beş altmış ortalama.
elli beş altmış civarında diyelim. Abi senin şu arka tarafta LiFePO dört olması benim pek hoşuma gitmiyor. Yani LiFePO dört yerine mesela oraya lityum yapsaydık, ee, şuradaki beyinleri arka tarafa koyardık. Böyle cincik gibi dururdu. Ya neyse artık tecrübe edinmiş olduk.
Çok ağır.
<laughs> Çok ağır ya.
Çok ağır.
Ya peki LiFePO dört kullanmak isteyen arkadaşlar var. Sen ee, ciddi bir kullanıcı olarak tavsiye eder misin?
Ee, etmem.
Çünkü sürekli taşımak zorunda kalıyorum.
Çok ciddi bir ağırlık ya. Çünkü gemiye bindik dün. Yani iki kişi kaldırıyoruz bisikleti.
Maalesef.
Yani iki kişi bir basamağa kald- basamaktan geçeceğiz. İki kişi bisikleti kaldırıyoruz. Ya mesela arkadaşlar diyor ya olsun arkaya koyarım. Ama öyle olmuyor. Gerçekten olmuyor.
Olmuyor. Arkayı da sallıyor bu sefer.
Evet.
Arka ağır olunca
Ya arkada birisi varmış gibi.
evet. Arkayı çok sallıyor süratli gidince.
Aynen. Aynen öyle. O yüzden ben kendi şahsen, benim bundan bir e, beklentim yok. Benim için bir, bir şey fark etmiyor ama ben kendi şahsen nacizane tavsiyem arka tarafa e, lityum kullanılmasını ben tavsiye ediyorum. Hem ayrıyeten mesela şimdi şunun yerine aynı boyutta bir e, lityum olsaydı şu çantayı koymayacaktık buraya. Oradaki beyinleri, kabloları, her şeyi içine koyacaktık. Tertemiz olacaktı ama bu, a, aynen hem hafif olacaktı hem şu çanta olmayacaktı.
Daha da ufak olur. Daha da
Yani tertemiz bir şekilde duracaktı ama başta yapılan yanlış tercihler olabilir. Neyse, bir dahaki bisikletine inşallah diyelim.
tavsiye ederim.
Mustafa abim, peki bunu burada ufak tefekten bir gösterelim. Bisiklet alana bir telefon hediye mi abi? <laughs> Bisiklet alan iPhone hediye. <laughs> Ya abi buradan sen e, kademeyi arttırıp azaltıyorsun. Bununla arka motorun bir bağlantısı var mı?
Evet. Bak.
İstediğin zaman ön motoru açabiliyor musun?
İstediğin zaman ön motor, bu açtığın zaman zaten orijinalini ön motor çalışıyor.
Hı hı.
Fakat böyle bir düğme yaptırdık arka motor için.
Hı hı. Hı hı.
Böyle kapalı, bu şekil açık ve e, ön lambalar için
Ön tarafta da kapatıp açarsan tamam. İsterseniz selektörde yapabiliyorsunuz.
selektörü de yapabiliyorsun.
Bunu Hasan Usta yaptı. Eline sağlık.
Hasan Usta
Ee, canavar. Buradan kontak açıp kapatabiliyorsun herhalde. Kilit mi?
yok.
Bu kapatınca?
O önceden o şekilde, fakat iptal ettim onu.
Ha, iptal mi ettin bunu?
Bu, bu normalde iptal.
Ha, ha iste, istenirse yapılabilecek bir şey. Ee, burada GoPro için bir tutacak var. Gidon uzatması, lambalar, kornalar.
Lambaları tak, takmadım bugün.
Ha, diğer senin çünkü ufak lambalar da var.
Evet.
Ha, onlara taktım mı zaten böyle cincik gibi oluyor ya. Bayılıyorum senin cihaza. Abi kullanması çok zevkli bir cihaz. Hani çok dolu ama e, basınca e, zevk veren bir cihaz.
Zevk veren.
Sapıtmıyor. Yani böyle kimi ben çok yüksek cihazlar da kullandım biliyorsun. otuz bin watt'a kadar kullandım. E, tamam hepsinin zevki başka. Seninki böyle korkutmadan götürüyor. Götürüyor ama.
Evet.
Yani frene bastım önceden durmuyordu. Şu an o da güzel oldu.
Şu anda hafif, hafif frene dokunduğum anda duruyor. Ha, dedim ben bu, bu bisiklet benim mi?
Yani
<laughs>
<laughs> çok fark ettiriyor. Gerçekten çok fark ettiriyor ya.
Çok fark ettiriyor.
Hele böyle ağır bir bisikletiniz varsa kesinlikle.
Hakikaten öyle.
Ya aynen.
Tavsiye.
Yani ben normal hafif bisikletlerde bile tavsiye ediyorum. O ayrı mevzu ama yani kalın teker fat bike, katlanır bisikletlerde veya fat bike bisiklet alıyorsanız yani kullanan insanların zaten potansiyeli belli.
Tavsiye ederim.
Yaşını almış insanlar kullanıyor. Çocuklar kullanmıyor ki çocuklara da tavsiye ediyorum. O ayrı mevzu. Ee, ya abi canımızdan de- değerli değil. Hani bir para veriyoruz eyvallah. Şu an hani maddi durumumuz hepimizin çok iyi değil. Ama canımızdan da değerli değil. Bir kolumuz kırılsa, bir kafamız yarılsa ya keşke verseydim diyorsun.
Düşmeden taktıracaksın abi. Pişman olmayacaksın.
Çok doğru söylüyorsun.
Valla Mustafa abim, peki şöyle bir koltuğun var senin. Nasıl, rahat mısın bundan?
Çok rahatım. Rahatım.
Yani seni aynen daha geniş, daha büyük birisi olsa, hani daha büyük bir insan olsa onda pek rahat edemeyebilir.
Ben, benim gibi insan daha genişleri var.
Yani aynen benim gibi birisi mesela onda tamam kullanabilirim ama benimki gibi değil yani.
Belki
<laughs> Benimki bambaşka bir şey ya.
seninki daha büyük.
Abi şuna baksana ya, kocaman abi.
Şöyle geniş. Evet. Maşallah.
Maşallah var abi. Elimden büyük ya. otuz santim abi genişlik. Ya bunda çok güzel bir koltuk, ben tavsiye ediyorum. Ya bu da fena değil.
Ya yumuşaklığı falan yumuşaklığı falan kötü yani malum.
Ama ocağın. <laughs> Evet, bu yumuşak bir koltuk. Evet. O da öyle güzel bir koltuk ama hani farklı klasmanlar, hani kalça genişliği var ya abi, kalça genişliğine göre farklı oluyor. Peki Mustafa abim, bunun arkada da bir lambalar falan var. Abi.
Evet, bu orijinal e, kendi lambası.
Hı hı.
E, fakat e,
Yetmiyor.
pilli olduğu için hiç olmasa daha iyi.
Aha. Aynen, şurada iki tane de senin şarjlı lamban var. Farklı farklı yanıyorlar.
Evet.
Abi seni görmeyen <laughs> gözlük taksın diyelim ya. O kadar lamba var. Neyse Mustafa abim, bir üzerindeyken de bir video çekelim. Orada devam edelim. Abi hadi bir bin bakalım, seni görelim.
Hadi binelim.
Şuradan bir çık bakalım. Ey maşallah. Ey maşallah. Arkadaşlar cihaz gerçekten e, iş görecek bir cihaz. Hani saçma sapan e, böyle ön taraftan pati çeken bir cihaz değil. E, şey bir cihaz. Kontrolü kolay. Arka tarafta LiPo olmasa, lityum olsa çok daha dengeli olacak. Bakalım Mustafa abi geliyor. Wow! Abi <laughs> iyi durdun ha. Harbi iyi durdun.
Tavsiye ederim.
<laughs> Güzel.
Olmaz ya.
Abi bayağı farkı var ya.
Bayağı değil. Yani
Deli bir şey.
yani anlatılmaz.
<laughs> Yaşanır. Abi dün zaten test ettik. Emirgan Korosı'nda turdaydık. Orada test ettim kendimde.
Hiç
Abi hiç güven vermiyordu. Güveni bırak, durmuyordu.
durmuyor.
Yani durmuyor.
Hiç durmuyor.
Şimdi az önce buradan otuz beşle falan geçtin herhalde. Birkaç metre içinde durdun.
Evet, kırk beş falan var.
kırk beşle geçtin ve aşağı yukarı şunların arasında iki tanesiyle geçtin.
Evet.
dört metre beş metre gibi bir süre şeyde durdun. Güzel.
Metrede duruyor.
<laughs>
elli ile giderken üç metre yerinde duruyor.
Yapışıyor yere ya, maşallah var. Abi Allah nazar değdirmesin diyelim. Ben de bir turlayabilir miyim?
Tabii.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar benim cihaz kadar olmasa da üstünde yakışıyoruz. Bismillah diyoruz. <laughs> Ya hak. Gidiyor abi.
Nasıl Muharrem?
Zevkli.
Değil mi?
Abi. Şaka değil.
Korkusuz.
İlk baş arka tekeri sıktım ben.
Evet.
<laughs>
Korkusuzca.
Güzel. <laughs> Gerçekten. Abi eski haliyle bak şöyle söyleyeyim, ben dün de kullandım.
Düşünce
Ee, arasında çok ciddi fark var. Arkadaşlar yani orijinaldir eyvallah ama benim canımdan daha değerli değil orijinallik.
çok doğru.
Zaten garanti kapsamının dışına çıkmıyor frenleri taktırdığınızda. Abi taktırın. Pişman olmayacağınızı garanti ederim. O kadar söyleyeyim. Abi baksana ya. Bak şuradan otuz beş kilometre hızla geleceğim. Bir bakalım o zaman ne kadar kısa sürede duracağız. Bu çizgide duracağım. Burayı gösterirsen şu çizgide duracağım.
Tamam.
Buradan ne kadar kısa sürede fren yapacağız.
Tamamdır. Fren
Arkadaşlar otuz yedi ile aşağı yukarı dört metrede durdum.
imkansız bir şey.
otuz yedi kilometre hızla dört metre civarında bir e, mesafede durdum. Ben yüz yirmi kiloyum. Bu cihaz şu an aşağı yukarı kırk kilo, kırk beş kilo, belki elli kilo civarında. Kaç kilo Mustafa abi, tarttın mı hiç?
Tartmadım, aşağı yukarı elli altmış civarı civarında.
elli altmış kilo civarında. Çünkü on yedi on sekiz kilo sırf batarya var.
Evet.
Bayağı ağır bir şeyde. Abi çok iyi duruyor. Gerçekten çok iyi duruyor.
Fren herkese tavsiye ederim.
Vallahi kesinlikle tavsiye ederim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın. Varsa sorularınız yorumlar kısmına yazabilirsiniz ya da Telegram üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Montaj yapmak isteyen arkadaşlar olursa alt açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına telefon numarası bırakıyorum. O arkadaş yardımcı olacaktır size. Biz yardımcı oluruz size. Hiç merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.